Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Efe. Bugün Melodika kutu açılımı yapacağız. Melodika'nın kutu açılımını. Şimdi açıyorum. Bir bezi çıkıyor. Hortumu var burada. Burada hortumsuz kullanırken takılacak ağızlık var. Burada melodika var. Burada da böyle bir broşür çıkıyor. Kutuya artık gerek yok. Böyle bir broşür nasıl çalınacağına öğretiyor. Melodikamız burada. Hortumu burada. Hortumsuz kullanırkenki ağızlığı burada. Burada da bezi var. Şimdi ilk önce hortumsuz kullanılan ağzı takacağım. Böyle oluyor. Böyle çalınabiliyor böyle. Şimdi de hortumlu ağzı takacağım. Böyle de böyle çalınıyor arkadaşlar. Arkasında hortumsuz kullanılırken elimizle tutabileceğimiz bir yeri var. Böyle bununla ilgili. Böyle çalınabiliyor böyle de. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün Melodika kutu açılımı yapmıştık. Hoşça kalın, bay bay.